Herkese merhabalar. Son aldığımız üründen bahsetmek istiyorum. Bir cam temizleme robotu ihtiyacı hasıl oldu. Bu nedenle de araştırmalarım sonucunda ve Xiaomi'nin kalitesine güvenerekten bu HUTT ürününde karar kıldım. Bu arada hepsi burada da en fazla yorumu olan cam robotu buydu. Yalnız şöyle bir durum vardı. DCC55 modeli en fazla yorum vardı. DCC56 modelini de sattığını görünce satıcının ikisinin arasında bir araştırma yaptım ve bunun daha yeni model olduğunu görünce bunu denemeye karar verdim. Şimdi hadi gelin bunun kutu açılışını yapalım. Kutunun içinden şöyle çekerek çıkartalım bakalım. Kutunun içinden kutu çıktı. Kutulaması başarılı gayet. Ürün içeriklerimize hızlıca bakarsak bir kimsenin okumadığı kullanım kitapçığı ve cihazımız. Aslında yerleri süpüren robot süpürgelerle aynı mantıkta, sadece vakum yaparak dikey yüzeylere tutunuyorlar. Şarj adaptörümüz, güvenlik halatımız, onun dışında kumandayla oynamak isterseniz sağa sola aşağı yukarı var. Burada galiba su püskürtme ultrasonik sensörleri görüyoruz burada. Temizleme için bir sprey kutu vermişler ve 3 tane de, birazcık az geldi ama 3 tane de 2 çiftmiş bu arada. Yani 3 çift temizlemek için de ped vermişler. Şimdi bunu takıp ayarlayıp camda deneyelim. Modlarımızı taktık. Yanlarda ultrasonik sensörlerle su püskürten yerlerimiz var. Onun dışında motorumuzun hava alma delikleri burada. İkinci durum, şurayla açma kapama yapılıyor. Burada bir tane plug var. Bu plug'dan saf su ya da çeşme suyu değil de içme suyu, arıtılmış su koymanızı tavsiye ederiz. Çünkü bunlar tıkanırsa önce temizleyin diyor. Eğer saf olmayan bir su kullanırsanız, temizleyici gibi ya da korozyon özelliği olan bir temizleyici kullanırsanız önce bunlarla temizlemeyi deneyin. Eğer yine de çıkmazsa iki tane de yedek koymuşlar. Direkt değiştirirsiniz diye. Onun dışında şuraya Şunu koymadan çalışmıyor ürün büyük ihtimalle. Onu buraya vidaladık hızlıca. Kordunu koymuşlar. Onun haricinde bayağı uzun bir kablosu var. Tahmini bir 5 metre vardır. Bakalım bir şarj edelim 30 dakika kadar. Sonrasında bir deneyelim nasıl olacak. Şu anda camın kirini görüyorsunuz. Bir inşaat bölgesi olduğu için bayağı bir iz var.
Islak mendille geçeceğiz. Sonra bununla sileceğiz.
Aynen. Bence yeteri kadar iyi gösterebildiğimi düşünüyorum kiri. Biraz uzaktan çekeyim. Çekemedim. Bakalım nasıl olacak. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve daha çok böyle inceleme videosunu görmek istiyorsanız da kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Ufak ufak sıkıyor. Ürünün linkini açıklamalarda bulabilirsiniz. O linkler sayesinde, yaptığınız alışverişler sayesinde de hem siz daha uyguna ürünleri bulabilirsiniz hem de bana ufak da olsa bir katkı sağlamış olabilirsiniz. Teşekkürler. Gayet başarılı gibi yani. Tabii kameradan bunu göstermek çok zor. Evet, yorumlarınız nedir Elif Hanım?
Aferin, benden iyi sildi.
Yani ufak tefek şeyler var da o da bu camın çok kirli olduğunu düşünürsek normal karşılanabilir yani.
Evet, lekeler var ama zaten haftada bir bununla silmeye üşenmeyeceğimiz için bu lekeler bence hiçbir şey.
Öyle. Bu çok temiz duruyor ya. Yani erişemediğiniz yerler varsa özellikle bayağı temiz duruyor. Bakalım zamanla öğreneceğiz olay püf noktalarını vesaire.